Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisinde neler olacak? Murat'la Beyza barışacak mı? Seda eski kötü haline mi dönecek? Öncelikle Cenk'in nişanlı bir adam olarak bu kadar hayatla yakın olması, ona iltifatlar yağdırması hoş değil. Jasmine'den ayrılmalı, sonra hayata dönmeli diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçiyoruz. Hayat ve Cenk, Murat ve Beyza'nın barışması için uğraştılar. Çabaları sonuç verecek ve barışacaklar. Sevda, Seda ve Süleyman'ın ilişkisini iyice yanlış anlıyor. İşler iyice birbirine karışıyor. Orhan, Kainat Hanım'dan Seda'nın işine son vermesini istedi. Seda bu durumdan çok rahatsız olacak ve Orhan'ı Sevda'ya Süleyman'ın kim olduğunu söylemekle tehdit edecek. Orhan da Seda'nın işten ayrılmasını engelleyecek. Melahat, Beyza ve Murat'ı barıştırmak için çok uğraşacak. Tijen Hanım Ömer Bey'in etrafında dolanmaya devam edecek. Cenk'le Hayat, Jasmine'in yokluğunda daha da fazla vakit geçirecekler. Cenk hayatı sevdiğini anlayacak. Jasmine döndüğünde farklı bir Cenk bulacak. Bakalım bu güzel aile dizimizde hangi sahneler bizi bekliyor olacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.